Yeah. Uh. İlk serisi değil ilk serisi, başarıya giden yolun ek serisi, yola çıkmanın kolay tek serisi, yola çıkmaktır olay gel en iyisi. Baldan tatlı bu bal serisi, dene kendin görsen en iyisi, analiz et ve kavra hiper zeka ile kapışamaz senle en zekisi. Bu da hiper zekanın hiper serisi, olmaz başarının asgarisi, hiper zeka hiper ile.
Hiper tayfam, hiper zekaya hoş geldin. Ne yapıyoruz? yedi günde yedim seni. yedinci sınıf sosyal bilgiler birinci dönem kampı yapıyoruz. Bu kampın artık bu videoda üçüncü günündeyiz. Elimde sekizinci sınıf var. yedinci sınıf henüz elime gelmedi. Ee, burada sadece sosyal bilgiler yazıyor. Şurada da yedinci sınıf yazıyor. Tüm branşlardan bulabilirsin. Açıklama kısmında tüm derslerin satış linkleri var. İşine yarayacak harika bir kamp kitabı. Birinci dönem konularını tekrar ediyoruz. Ben de seninle birlikte ne yapıyorum? Üçüncü günündeyim ve üçüncü günde yeni bir güç Osmanlı Devleti, Osmanlı Devleti fetih politikası konularıyla ilgili on tane harika soru var. Ve bu soruları çözüp bu konuları tekrar etmeyi planlıyorum. Hazır mısın? Arkana yaslan ve benimle gel. Yukarıdaki tabloda Osmanlı Devleti'nin siyasi bir güç olmasında etkili olan faktörler verilmiştir. Verilen bilgilerde Osmanlı bilgilerden hangileri yer değiştirirse tablodaki bilgiler doğru olur demiş. Balkanlarda fethedilen yerlerde Anadolu'daki Türklerin yerleştirilmesi, bu bizim için neydi? İskan politikasıydı ama tımar sistemi demiş. Devlet görevlilerine hizmetleri karşılığında belirli bir bölgenin vergi toplaması yetkisinin verilmesi, karşılığında savaş zamanı orduya asker göndermesi de tımar sistemi. Ee, yani burada e, bir A ve E, ney bir dakika bir ve D'nin e, ve dört ile A'nın eşleştirilmesi gerekiyor. Burada fethedilen yerlerdeki Hristiyan ailelerin sağlıklı ve aklı başında çocuklarının alınarak kapıkulu ocaklarına yerleştirilmesi devşirme sistemidir. Doğru. Fethedilen yerlerde e, Osmanlı Devleti'nin e, ısındırmak için uygulanan hoşgörü anlayışı nedir? E, istimalet politikası hoşgörülü ve adil politikadır. Onun için C de doğrudur. Ama bir D ve dört A değişirse buradaki ifadeler e, doğru olur. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik ikinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi Köse Dağı Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulan ikinci dönem Türk beyliklerinden biri değildir? Şimdi Karesi oğulları, Osman oğulları ve Karaman oğulları ikinci dönem Türk beyliğidir ama Saltukoğulları nedir? bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan birinci dönem Türk beyliğidir. Onun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik üçüncü soruya. Osmanlı Devleti'nin önceleri küçük bir beylik iken kısa sürede güçlü bir devlet haline gelmesinde bir takım faktörler etkili olmuştur. Burada dört tane özellik verilmiş ve buna göre Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan iç ve dış faktörlerin doğru eşleştiği seçenek aşağıdakilerden hangisidir? İçerisinde sadece Osmanlı ilgilendiriyorsa iç, Osmanlı dışında bir unsursa dış diyebiliriz. Padişahların yetenekli ve ileri görüşlü olması iç politika. Onun için burayı eliyoruz. Bizans'ın iç karışıklıklar içerisinde olması bizim için nedir? ikiyi biz e, dışa yazıyoruz. Eledik.
Anadolu ve Balkanlarda siyasi birliğin olmaması üç de bizim için dıştır. Merkezi otoritenin güçlü olması e, içtir. Onun için bir dört iç faktör, iki ve üç dış faktör olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Geldik dördüncü soruya. Osmanlı'nın Rumeli'ye geçiş hazırlıkları yaptığı bir dönemde Bizans İmparatoru üçüncü Andronikos'un ölmesi üzerine Bizans'a taht kavgaları çıkmış. Ölen imparatorun oğluna karşı mücadele eden Kantakuzen Orhan Bey'den yardım istemiştir. Orhan Bey de oğlu Süleyman Paşa komutasındaki Kantakuzen'e yardımcı kuvvetler yollamış. Tahtı kan, e, kazanan Kantakuzen kendisi destekleyen Osmanlı Devleti'ne bin üç yüz elli üçte Çimpe Kalesi'ni vermiştir. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla Türkler Rumeli'de toprak sahibi olmuşlar ve Balkan fetihlerinde bu kaleyi üs olarak kullanmışlardır. Osmanlılar Bizans'ın iç durumuna müdahale etmesi, Osmanlıların Bizans'ın iç durumuna müdahale etmesi kolaylaşmıştır. Kantakuzen Süleyman Paşa'dan kendisini desteklemesini istemiştir. Orhan Bey'den istiyor, Süleyman'dan değil. Osmanlı Çimpe Kalesi'ni Balkan fetihleri için bir üs olarak kullanmıştır. Ee, burada açık açık vermiş zaten bunu. Bizans İmparatorluğu'ndaki taht kavgaları Osmanlı'nın işini kolaylaştırıyor, zorlaştırmıyor. Ee, Osmanlı Bizans'ın iç müdahale, iç durumuna müdahale etmesi kolaylaşmasıyla ilgili bir durum vurgulamıyor. Sadece yardım istiyor, yardım gönderiyoruz. Yani bir tara- karşı tarafı kışkırtma olayı olmadığı için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır diyebiliriz. Evet, geldik beşinci soruya. Yukarıdaki açıklamalarda verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Osmanlı Devleti'nin sınırlarını doğu yönünde genişleten Yavuz Sultan Selim bin beş yüz on altıda Memlük Devleti ile Mercidabık Savaşı'nı yaparak Suriye ve Filistin topraklarını almış. bin beş yüz on yedide ise Ridaniye Savaşı ile Memlük Devleti'ne son vererek Mısır'ı fethetmiştir. Böylece Baharat yolunun kontrolünü ve halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiş. Yavuz Sultan Selim ilk Osmanlı halifesi olmuştur. Peygamber Efendimiz'e ait kutsal emanetler İstanbul'da Topkapı Sarayı'na getirilmiş. Mısır'ın fethiyle Doğu Akdeniz'in baharat yolunun güvenliği sağlanmış. Yavuz Sultan Selim'in padişahlığı döneminde birçok savaş ve zafere sığdırmış mı? Mercidabık Savaşı, Ridaniye Savaşı, e, yani demek ki evet fetih yapmış. Mısır'ın fethiyle baharat yolunun kontrolü Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Burada vurgulamış zaten. Mısır'ın fethiyle Yavuz Sultan Selim ilk Osmanlı halifesi olmuştur. Halifelik Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferiyle Osmanlı'ya geçtiği için doğrudur. Karadeniz'in kontrolü tamamen Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Burada Karadeniz'in kontrolüyle ilgili herhangi bir nokta, bir durum vermemiş. Burada aslında biz Akdeniz ticaret yolunun güvenliğini kontrol altına alıyoruz. Karadeniz'le ilgili bir durum söz konusu değil. Karadeniz Kırım'ın alınmasıyla Fatih Sultan Mehmet, Mehmet döneminde bir Türk gölü haline zaten geliyor. İkinci Mehmet'in Fatih İstanbul'u fethetmek istemesinin nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz demiş. Dini neden Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul'un fethedileceğini müjdelemesi olur. Kara ve deniz ticareti bakımından İstanbul'un önemli bir konumda olması ekonomik ve doğrudur. Osmanlı'nın Anadolu ile Balkanlarda hakimiyet alanının arasında Bizans topraklarının yer alması. Yani Bizans'ın, İstanbul'un Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü bozması siyasi olur. Bizans'ın Anadolu'daki Türk beylikleri ve Avrupa devletlerinin Karamanoğullarına karşı kışkırtması.
Karamanoğullarına karşı kışkırtmıyor. Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. Ee, bu nedenle D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, sekizinci sorudayız. İstanbul'un fethinde ilk kez kullanılan topların kaleleri ele geçirmek için mükemmel bir silah olduğu anlaşılmıştır. Top sayesinde kalelerin arkasında saklanma avantajını yitiren Avrupa'daki feodal beyler krala bağlanmak zorunda kalmış. Böylece feodalite son bularak merkezi krallıklar güçlenmiştir. Verilen metne göre feodalitenin yıkılarak merkezi krallıkların kurulmasında etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir demiş. İstanbul'un fethinde ilk kez kullanılan topların kaleleri ele geçirmek için mükemmel bir silah olduğu anlaşılması. Cevap burada. İstanbul'un fethinde yürüyen kulelerin kullanılması, güçlü kale ve surların top gülleleriyle yıkılabileceğinin anlaşılması. Şahi topları yapılıyor. Bu topların güçlü surları yıkılabileceği anlaşılıyor ve feodal beyler artık şatoların arkasına gizlenemiyor. Ve e, Avrupa'daki krallar feodal beylerin şatolarını yıkabileceğinin anlaşılması bu beyliklerin, bu feodal derebeylik sisteminin zayıflamasına ve merkezi krallıkların güç kazanmasına etkili oluyor. Bunun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik dokuzuncu soruya. Haritadan yola çıkarak aşağıdaki verilen ifadelerden hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti Bizans İmparatorluğu'na karadan sınırı yoktur demiş. Baktığımız zaman kara sınırı yok. Karamanoğulları ile Osmanlı Devleti sınır komşusu değildir. Baktığımız zaman evet değil. <coughs> Arada Eretna Beyliği ile Germiyanoğulları var. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkentidir. Yok artık. Değil. Anadolu'da henüz Türk siyasi birliği sağlanamamıştır. Siyasi birliğin sağlanabilmesi için bir toprak parçası üzerinde sadece bir devletin ya da bir siyasi varlığın olması lazım. Burada bak birden fazla beylik olduğu için siyasi birlik yoktur diyebiliriz. İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti midir? Henüz değildir. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik onuncu ve üçüncü gün kampımızın son sorusuna. bin dört yüz ikide Timur ile Yıldırım Bayezid arasında yapılan Ankara Savaşı'ndan sonra bir yıl kadar Anadolu'da kalan Timur, Anadolu Türk beyliklerini yeniden kurmuş, Osmanlı topraklarında Yıldırım Bayezid'in oğulları arasında paylaştırmıştır. Böylece Osmanlı Devleti on bir yıl süren Fetret dönemine girmiştir. Ancak Osmanlı Devleti Fetret döneminde Rumeli topraklarında büyük toprak kayıpları yaşama, yaşamamıştır. Osmanlı Devleti'nin Fetret döneminde Rumeli topraklarında büyük toprak kayıpları yaşamamasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradan çıkart, yani buradan çıkartamazsın bunu. Bilmen gerekiyor. Osmanlı Devleti e, istimalet politikasını uyguluyor. Yani adil ve hoşgörülü bir politika uyguluyor fethettiği yerlerde. E, şimdi e, kendi yöneticileri, yani Osmanlı gelmeden önceki halkın kendi yöneticileri bunlara kötü davranıyor. Ama Osmanlı adil ve hoşgörülü davranınca adamlar neden isyan etsin ki? Zaten ki keyifleri yerinde. Dolayısıyla bundan dolayı herhangi bir toprak kaybı yaşamıyor. Yani Osmanlı Devleti'nin Rumeli'deki halka adaletli ve hoşgörülü davranması Balkanlarda ciddi miktarda bir toprak kaybının yaşanmamasına engel, e, yaşanmasına engel oluyor diyebiliriz. Evet, yedinci sınıf tayfam. Üçüncü gün kampımızın da sonuna geldik. Umarım beğenmişsindir. Umarım sıkıntı yoktur.
E, yedi günde yedim seni birinci dönem tekrar kampımızın e, üçüncü günü bitti. Kitabı satın almak için açıklama kısmına bakabilirsin. Tüm dersler var. Türkçe, sosyal, fen, tüm branşlar var. Bakabilirsin. Bak işini görür, birinci dönem konularını güzel bir şekilde tekrar etmiş olursun dedikten sonra o zaman hadi görüşürüz. Kendine çok çok iyi bak. Dördüncü günde beraberiz yine. Hoşça kal.
Yeah. Uh.